Eskiden dağların gölgesinde unutulmuş gibi duran bir köyde yaşıyorum. Burası dışarıdan bakıldığında sessiz ve huzurlu bir yer gibi görünür. Ama içinde barındırdığı sırlarla insana tüyler ürperten bir yerdi. Köyün tam ortasından geçen, serin ve masum görünen bir dere vardı. Ama köylüler bu dereye asla yaklaşmazdı. Özellikle de gece vakti. Çünkü dereden yükselen o uğursuz çığlıkları duyan herkes orada bir şeylerin yanlış olduğunu bilirdi. Bir köylü bir keresinde dere geceleri kurbanını bekler demişti. Biz şehirden yeni gelmiştik ve bu tür hikayelere pek inanmazdık. Ancak o dereye karşı hissettiğim merak her geçen gün içimi kemiriyordu. Evimiz derenin hemen yanındaydı. İlk gece duyduğum sesleri tarif etmek imkansızdı. Sanki suyun içinden birileri yardım istiyor, çığlıklar boğuk bir yankıyla tüm köye yayılıyordu. Annem gece seslerini duymazdan gel, onlar sadece rüzgar dediğinde içime biraz su serpildiğini sanmıştım. Ama birkaç gün sonra o seslere alışmaya başladık. Her gece aynı saatlerde derenin yankılanan çığlıkları evin duvarlarını titretiyordu. Bu normal değildi. Ama köylüler için sıradan bir şeymiş gibi davranmaları işin en korkutucu yanıydı. Bir gün akşamüstü kapının önünde oturmuş derenin kenarını izliyordum. Güneş batıyordu. Hava kararmaya başlamıştı. Tam o anda gözümün önünde parlayan bir ışık geçti. O kadar hızlıydı ki ilk başta hayal gördüğümü sandım. Büyük bir refleksle arkamı döndüm ve köpeğimizin havlayarak dereye doğru koştuğunu gördüm. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi attı. Köpeğimizin peşinden gitmek istedim. Ama o an yalnız değildim. Kuzenim elinde çaylarla geldi. Ona olanları anlattım. İkimiz de bu olayı daha fazla görmezden gelemezdik. Merak korkunun önüne geçmişti. Telefonlarımızın ışığını açtık ve derenin yolunu tuttuk. Dereye doğru yürürken hava iyice kararmıştı. Ay ışığı yoktu. Yalnızca telefonlarımızın zayıf ışığıyla yolu görebiliyorduk. Rüzgar uğuldayarak kulaklarımıza doluyor, dallar hışırdıyordu. Ama bir şey vardı. Dereye yaklaştıkça köpeğimizin sesi netleşmeye başlamıştı. Fakat bu ses bir havlama değil, ağlama gibiydi. Köpek çaresizlik içinde uluyordu. Tüylerim diken diken oldu. Ama kuzenime belli etmemeye çalıştım.
Telefon ışığını biraz daha ileri çevirdiğimde dere kenarındaki karanlığa ulaştık. O an duyduğumuz şey hayatım boyunca unutamayacağım bir sesti. Çıplak bir ayak sesi toprağı yavaşça ezerek bize doğru yaklaşıyordu. Bir anlık sessizlik oldu. Ardından köpeğimizin çığlık gibi bir uluması duyuldu. Telefonlarımızın ışığını aynı anda aynı yöne tuttuk. Gördüğümüz şey insanın hayal gücünü bile zorlayan bir varlıktı. Parlak bir ışık saçıyordu ama bu ışık sıcak değil, soğuktu. Teni sanki saydam gibiydi ama gözleri, o gözler boş ve derin bir karanlığa bakıyordu. Hareket etmiyordu ama tüm vücudu bir tehdit gibi hissediliyordu. Köpeğimiz yaratığa doğru birkaç adım attı. Kulaklarını dikti, bir an durdu. Ardından sanki hayatı için kaçması gerekiyormuş gibi bir hızla arkasını döndü ve yanımızdan geçerek ormanın derinliklerinde kayboldu. Parlayan varlık yavaşça karanlıktan sıyrıldı. Ayakları yere değmiyordu. Sanki havada süzülüyordu ve bize doğru yaklaşmaya başladı. O anda ne kuzenim ne de ben konuşabiliyorduk. Korkudan kaskatı kesildik. Göz göze geldik ve aynı anda ölümüne koşmaya başladık. Arkamızdan gelen bir şey hissettim ama dönüp bakmaya cesaret edemedim. Kalbim göğsümden çıkacak gibi atıyordu. Nefes almak imkansız hale gelmişti. Eve vardığımızda kapıyı çarparak kapattık. Kilitledik ve yere yığıldık. İkimiz de tir tir titriyorduk. O gece hiç uyuyamadık. Derenin yankılanan çığlıkları o gece her zamankinden daha korkutucuydu. Sabah olduğunda başımıza gelenleri köydeki yaşlılara anlattık. Yüzlerindeki dehşeti tarif edemem. Sessizlik uzun sürdü. Ardından bir isim verdiler. Hasan. Hasan köyün deli olarak bilinen adamıydı. Dere hakkında bildiklerini öğrenmek için onu bulmaya gittik. Hasan eski bir kulübede yaşıyor. Kapısını çaldık ama karşısına geçtiğimizde sadece iki kelime söyledik. Dere ve yaratık. Hasan'ın gözleri kocaman açıldı. Titremeye başladı ve ağzından bir çığlık çıktı. O geri geldi, geri geldi diye bağırıp duruyordu ve kaçmaya başladı. Onu sakinleştiremeyeceğimizi anlayınca köydeki arkadaşlarına sorduk. Onlardan öğrendiğimiz hikaye gece yaşadığımız dehşetten bile daha korkutucuydu.
Hasan bir gece dere kenarında bir kadın gördüğünü söylemiş. Kadın uzun saçlarıyla ay ışığında parlıyormuş. Hasan kadının yüzünü görmek için yaklaşmış. Ama kadının ayaklarına bakınca her şey bir anda değişmeye başlamış. Ayakları yere değmiyormuş ve ters dönükmüş. Bu görüntüyü gördüğü anda aklını yitirmiş Hasan. Köyde kimse bir daha o dereye gece yaklaşmamış. Ama geceleri derenin kenarından gelen çığlıkları hala duyuyorduk. O parlak yaratığın soğuk gözleri hala rüyalarıma giriyor. Köydeki yaşlıların dediği bir şey vardı. Dere kurbanını bekler. Eğer ona yeterince yaklaşırsa seni asla bırakmaz. Ve o dere sanki hala bir sonraki kurbanını bekliyor.